Eskiler anlatırdı, rahmetli hocam Osmanlı alimiydi. Köy yerinde bile şöyle yokuştan 100 metre aşağıdan bir adam geldiği vakit, bir er kişi geliyorsa kadın köşede dururmuş, o er geç, yani daha 100 metre var, geç şuradan. Beklermiş o adam geçsin de kendisini görmesin diye. Şimdi biz geri çekiliyoruz. Ondan sonra gericiyim ben. Allah bizi yerin dibine batırmayacak vaat etti ama diğer ümmetleri batırdı. Bütün ümmetler işledikleri günah sebebiyle yerin dibine batırıldılar. Bize vaat etti. Peygamber aleyhisselamın duası yüzü suyu hürmetine bize vaat etti. Bizi yerin dibine batırmayacak kıyametten önce. Ama ölümümüzden sonrası kıyameti aratacak bize. Çünkü hesabını soracak. Bu kadar iş oluyor bitiyor da Allah bunları yanımıza kar mı bırakacak zannediyorsunuz? Ve susarsanız, gördüğünüz kötülükler karşısında susarsanız siz de mesulsünüz. Hadis-i şerifte buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, bir kötülük gördüğünüzde elinizle düzeltin. Elinizle düzeltin. Gücün yetiyorsa diyor elinle düzelt. Ha, bu elle düzeltme işi devletin işi. Bizim işimiz değil. Bu hadisin şerhinde böyle anlatılıyor. Elinle düzelt, o devlet işi. Yapamıyorsan dilinle düzelt. A benim yaptığım iş, sen de yapabilirsin bunu. Hiçbir şey yapamıyorsan kalbinden buğz edeceksin diyor. Buğz. Kızacaksın. Kızacaksın diyor. Bu diyor buğz etme işi, kötülüğe kalbinden kızma işi imanın diyor en alt noktasıdır. Yani bunun bir altı ne? İmansızlık ya. Ya ben rahatsız olmuyorum kardeşim. Özgür adam içiyor ya, ne güzel bak. Neşeleniyor. Genç bunlar ya. Okul balosu şimdi. Mezuniyet var, içebilir, çıplak giyinebilir. Allah gelecek nesillerimizi bunlardan korusun. Allah bizim neslimize deizmi, ateizmi, eşcinselliği aşılayanları kahru perişan eylesin. Gelecek nesillerimizi ecdadına layık eylesin. Biz öyle ecdadın torunlarıyız ki dünyada eşimiz, benzerimiz yok. Mısır'a gitti bir arkadaşımız. Orada bir başı açık hanımefendi demiş ki Allah tekrardan bu bölgeyi tek İslam devleti yapsın demiş. Osmanlı'da böyleydi. Her yerde valimiz vardı. İslam'ın liderliği vardı. Allah o günleri bize nasip eylesin.